Neşeliyiz, neşeli.
Hepinize günaydın. Saat şu anda 8:45 ve benim için gerçekten çok ama çok heyecanlı bir gün. Kanala doğru gidiyoruz. Araç şimdi beni almaya geldi. Her şeyi sizinle detaylı detaylı paylaşacak olacağım. Gerçekten <laughs> hayatımda ilk defa bir programa konuk olacağım. Ve o yüzden de bayağı heyecanlıyım. Ama dün sizden çok güzel bana güzel enerjiler geldi. Benim adıma çok mutlu olduğunuz için hepinize çok teşekkür ederim. Her şey aslında sizin sayenizde oluyor. Bakalım. Gözlükleri taktım böyle Zerrin Özer gibi ama gerçekten şu anda çünkü kanalda makyajım falan yapılacak. Böyle bir tipsiz çıkmayayım dedim karşınıza. Bakın daha ilk programdan kendimi Burcu Esmersoy sandığımın resmidir, kanıtıdır bu. Yolda bakım yapıyorum kendime. Ay bitik bitik mi çekeyim şimdi, göz altlarım yorgun çıkmasın, nemlensin. Çünkü gece heyecandan pek uyuyamadım. 2:30 falan da sabahta kalktım 7:30'da. Ay hadi bakalım. Her şey inşallah çok güzel geçsin. En azından olduğum gibi olabileyim. Sadece tek istediğim bu. Evet, kanala varış yaptım. Bavulum ve eşyalarım da burada. Ay. Son hazırlıkları da yaptım. Saçlarım biraz beklediğimden daha hacimli oldu ama birazdan geçiyoruz stüdyoya ve başlıyoruz. Ay, hadi bana şans dileyin. <laughs> Zaten izlediğinizde artık olan olmuş olacak gerçi ama gidiyorum ben.
Kışın giyinme tüyoları, kış kombinleri, olmazsa olmaz parçalar. Kombin yaparken stil ve alışveriş danışmanı Eylül Öztürk,
Neşeliyiz, neşeli. Evet sevgili izleyiciler, geldik şimdi tekrar stüdyomuza. Bugün stil ve alışveriş danışmanı Eylül Öztürk'le beraber nasıl böyle pratik dolabımızdaki kıyafetlerle kombinler yapabiliriz ve yeni moda terimlerini konuşacağız. Kapsül dolap bunlardan biri. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Şimdi hemen tabii stil danışmanı olunca bir insan bakıyorsun böyle <laughs> ne giymiş, neden giymiş. Bu sene siyah zaten vazgeçilmez. Her zaman olduğu gibi hangi renkler moda diyerek.
Kesinlikle. Kışın daha kurtarıcı aslında.
Genelde aslında hani tabii ki kışın daha koyu renkler kullanıyoruz, tercih ediyoruz ama uzun zamandır da aslında böyle çok daha canlı, parlak, böyle fuşyalar falan çok, evet.
Evet ya, pembeler, fuşyalar, ben bir ısınamadım.
Ama yani aslında tabii ki trendleri de takip etmek lazım ama bunların ben genelde gardıropta daha minimal gardıroplar oluşturmayı sevdiğim için genelde bunları trendleri belki aksesuarlarla tamamlıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Hani yine trendleri takip ediyorum ama yine de o minimal hani zamansız gardırobumdan çok çıkmamaya çalışıyorum.
Hı hı.
Onları da dediğim gibi ufak parçalarda kullanıyorum. Çünkü aldığınız bir ürünü bir sene sonra atmak hani veya görünümünden sıkılmamak için genelde daha zamansız yine tarzımızı çizgimizi bozmadan
Ya evet, nasıl bir tüketim çılgınlığı, nasıl bir sektördür ki biz her sene başka bir kazağa ihtiyaç duyuyoruz.
aslında öyle.
Yahu kazak eskimiyor ki 3 ay giyiyoruz zaten.
Kesinlikle.
Tabii böyle olmasa bu sefer sektör dönmez ama ne demek zamansız gardırop?
Ama aslında evet, tabii ki bu sosyal medyanın da bu popülerliği işte hep sürekli artık böyle Reels'lar dönüyor. Herkes kendi kombinlerini paylaşıyor.
Hmm.
Yeni ürünleri görüyoruz.
Ay bir kendimi suçlu hissediyorum ben böyle kombin yapmıyorum diye.
Evet. Ya da takip etmeliyim, almalıyım, tüketmeliyim.
Tabii.
Hepimizde böyle bir çılgınlık oluyor zaman zaman. Ama aslında tabii ki onları da takip edip de hani içerikte daha güzel parçalar, işte kendi tarzımızı aslında giyinmek de bir yerde karakterimizi yansıtmak demek.
Tabii.
O yüzden onlar, evet, ve rahat etmiyorsunuz.
Yani size ait olmayan bir şeyin içinde hiç iyi hissetmezsiniz.
Çünkü bu sefer hep kıyafetinde acaba hani size ait olmayan bir şeyin içerisinde rahat olmuyorsunuz.
Evet.
Kendinizi yansıtmadığı için de aslında onu da dediğim gibi böyle aksesuarlar takabiliriz. Belki trendleri de hani uzak kalmayayım. Onu minimal hani içeriklerde daha zengin, zamansız, daha basicler aslında. Bir gardırobun da ekosistem
Zamansız dediğinizde mesela şu sizin üstünüzdeki elbise zamansız gerçekten. Çünkü 5 sene sonra da giyebilirsiniz.
kesinlikle ve kurtarıcıdır aynen.
Herhangi böyle o sezonun trendini yaşatacak bir şey yok. Yani klasik değil mi?
Kesinlikle değil. Evet. Yani bir de çok kurtarıcıdır. Hani nerede ne giyeceğinizi bilemediğiniz zaman böyle düz bir parça elbise her zaman sizi kurtarır.
Hı hı.
Hani hemen gardırobunuzdan çıkartıp giyebilirsiniz. Hani ne trendtir ne de trendlerden uzaktır aslında.
Hı hı.
Hep böyle bir kilit parçadır. Hani böyle blazer tarzı elbiseler, düz kesim elbiseler. Tabii ki herkes de bu şeyde giyilecek diye de bir şart yok. Dediğim gibi hani mesela kapsül gardıropta ben böyle bir gardırop getirdim size.
Evet, kapsül gardırop. Ben bu terime bayılıyorum son günlerde ve o yolda da ilerliyorum.
Evet. <laughs>
Öyle olmasını istiyorum aslında. Ne kapsül gardırop ne zamansız adı üstünde bir zamanı yok ama kapsül.
Evet. Biz aynen. Kapsül gardıropta şöyle demek yani aslında belli başlı kilit parçalar ve kurtarıcı joker parçalar demek anlamına geliyor. Mesela benim için joker parçam her zaman blazer'dır mesela.
Hı. Bu bir Ay kesinlikle ben de bayılıyorum. Bu bir kapsül gardırop mu?
Kesinlikle. Mesela dört parçayla aslında size iki farklı kombin falan yapabilirim. Hani mesela gündüze de uyarlayabilir, geceye de uyarlayabilirim.
Hadi yapalım.
Mesela hani Şimdi şunu bir dakika daha açarak göstereyim.
Kapsül gardıropta çok fazla parça yok.
Parça yok, evet, ama hani böyle genelde insanların hep böyle çok fazla gardırobumda eşya var ama giyecek bir şey bulamıyorum.
Bu sefer aynı giyiniyormuş hissiyatı da uyanıyor kişilerde.
İşte aynen aslında bir yerde aynı şeyleri gösteriyor olabiliriz ama bunda dediğim gibi daha böyle kendinize ait parçaları. İşte onu mesela ben leopar çok severim ve benim feminen tarafımı daha ortaya çıkarttığı için.
Tabii leopar çok feminen gerçekten.
Mesela evet, şimdi böyle bir kombin yaptığımda mesela herkesin gardırobunda mutlaka olduğunu düşündüğüm klasik kendi vücut tipine uygun bir kumaş pantolon mutlaka olmalı.
Siyah bir pantolon. Evet.
Aynı şekilde yine fiti kendi vücut tipinize uygun bir jean mutlaka herkesin gardırobunda vardır.
Şöyle siz şey, çok kısa tutmayalım.
Bu tarafımı.
Evet, şöyle gösterelim. Şimdi kendi fitinize uygun demek, kendi vücut tipinize.
Kendi vücut tipinize göre evet.
Paçası dar olabilir, geniş olabilir. Güzel bir jean pantolon.
Yüksek belli olabilir, işte vücut tipinize
Evet, yüksek bel olabilir. Jeanimiz var dolabımızda.
bir tane klasik bir kumaş pantolon oluyor.
Klasik kumaş pantolonumuz var. Kapsül dolap bakın bunlar. Ama bununla şimdi hem çok spor bir görüntü elde edebiliriz hem çok klasik.
Evet. Aynı aslında üzerindeki parçaları değiştirmeyerek hani onun görünümünü hatta gömleği bağlama tarzınıza göre mesela klasikten bir anda spora geçirebilirsiniz.
Ne?
Mesela önden bağlı düğüm atarak mesela.
Hı hı. Yapalım bir kombin hadi şimdi.
Onun gibi evet. Şimdi mesela <laughs> işe giderken kullanabileceğimiz mesela evet kurumsal da olabilir.
Hı. Nereye giderken işe. Sorayım, nereye gidiyorsunuz?
<laughs> Daha evet kurumsal bir hayatta veya daha klasik bir görünüm istiyorsanız mesela evet kesinlikle.
Vardı ya böyle stil yarışmaları. Şu dünyanın en kurtarıcı kombini. Beyaz gömlek, siyah pantolon.
Evet, yani bunlar herkesin hem dediğim gibi gardırobunda olan parçalar hem de böyle kombin yaparken genelde çünkü akşamdan <laughs> pek hazırladığımız olmuyor hepimiz. O yüzden de sabah mesela hiçbir zaman riski yoktur.
Evet.
Her zaman şık görünebileceğiniz ve temiz, jilet gibi gözükebileceğiniz detaylardır aslında. Bir beyaz gömlekle bir kumaş pantolonu ve geçmiyor.
Asla da modası geçmeyecek bir şey.
Kesinlikle jeanlerle de çok şey.
Ben de yardımcı olayım. Şöyle, şu mesela bu gömleğin farklı renkleri, kırık beyazı olur değil mi? Yani bu aslında bembeyaz görünüyor ama bu kırık beyaz biraz.
Evet, ipek olabilir, pamuk gibi, pamuklu kumaş olabilir.
Ekru. Hı hı.
Mesela üzerine bir blazer attığınızda mesela zaten bir sizi her yere götürebilecek bir şey.
Ha, tamam. Yönetici asistan.
Ama <laughs> ama aynen.
<laughs> Yani hem iş hayatında hem akşam bir yemekte çok güzel bir kombin.
Ama yine de bunlara bir star parça eklemeyi ben seviyorum.
Ha. Şimdi böyle bu tek başına biraz silik oldu.
Böyle çok çok sıkıcı da bir kombin oluyor aslında.
Evet, sıkıcı oldu.
Evet, kötü gözükmezsiniz.
Ha, şöyle tutayım. Hı.
Hiç risksiz bir kombindir ama mesela ayakkabıda ben mesela bordo renkler kullanmayı çok severim. Leopar kullanmayı çok severim.
Hmm.
Veya işte hani portföyümü bordo renkte kullanırım mesela. Bunun gibi.
Hı hı.
Veya işte sadece ayakkabıda düz kullanıyorsam kemerde leopar detay ekleyebilirim.
Hı hı.
Anime pırıltıları ekleyebilirim.
Bu tarzda bir kombinle mesela hem risksiz hem de her yere gidebileceğiniz aslında kapsül gardrop budur.
Ya evet, biz niye şu oluyor bizde? <laughs> Yani ay ne giyeceğim şimdi? Ama o dolabın içi var ya, bir mağaza çıkar oradan.
Evet, çıkıyor.
Galiba bir de düşünmeden alışveriş yapıyoruz.
İşte parça parça alıyoruz bir de aslında.
Etiketli etiketli ürünler duruyor.
Aynen duruyor. İşte parça parça özellikle aslında benim hep böyle danışanlara da söylediğim şey, bir parçayı beğendiniz. Evet, başkasında gördüğünüz beğendiniz. Mesela çok trend kargo pantolonlar falan.
Hmm.
Belki evet beğendiniz ama siz o değilsiniz.
Ve aldınız.
Aldınız veya işte bu sefer diyorsunuz ki bunun üzerine gardırobumda bir şey var mı diye düşünmeden aldınız. Bu sefer onu tamamlamak için farklı bir şey daha alıyorsunuz üstünüze. Bu sefer o ayakkabım olmadı, onu tamamlayayım deyip bir ayakkabı alıyorsunuz ama sadece o kombinlik bir kıyafet oluyor ve gardırop <laughs> artık bir yerde isyan ediyor.
<laughs> Tabii.
O yüzden alışveriş yaparken gardırobunuzda neler var işte onları bir gözden geçirmek gerekiyor.
Evet.
Benim gardırobumdaki renklere uyuyor mu? İşte minimal gardırop da bu demek. Kendinize uygun renkleri seçtiğiniz zaman hani onlara uygun parçalarla tamamlarsanız zaten döndüre <laughs> döndüre yıllarca kullanabiliyorsunuz. Hepsini meç edebiliyorsunuz.
Evet, ve yıllarca kullanmaktan da çekinmeyelim yani.
Evet
Hani bunu geçen sene giydim deyip niye bu sene giymiyoruz?
ve evet aslında bunlar kesinlikle. Mesela bunu şimdi spora geçirmek istediğimde yine böyle blazer'ı da alabiliriz.
Hmm.
Veya işte
Evet. Yine böyle önde gösterelim. Şu kazağa da bayıldım.
mesela bir de
Giyiveresim geldi. Üşüdüm. <laughs> Yün.
yine aynı şekilde mesela jeanle yine gömleği aynı parçalarla iki farklı kombin yapmak istiyorum.
Neyle? Gömlekle. Yine şöyle önde gösterelim. Şimdi aynı gömleği giydik. Ertesi gün.
Aynı gömleği giydik. Daha spor kullanacağız.
Evet. İçine sokabiliriz, değil mi?
Ya da evet daha spor gözüksün istersek önünden belki şöyle bir düğüm atabiliriz.
Tamam. Aslında ne kadar pratik ya.
Çok pratik aslında ve sıkılmıyorsunuz işte.
Ve hep şöyle oluyoruz o bir şey izlerken. Ben bunu nasıl düşünemedim?
Evet.
Falan.
Mesela önünü böyle bağlayabilirsiniz. Buna sporluk katmak isterseniz yine dediğim gibi aynı parçaları kullanmak istiyorum ve yine hani daha sportif bir hale iki ayrı kombine, yani dört parçayla farklı bir şey kullanabiliriz.
Yine ceket giyebilirsiniz. Hmm. Yani gömleğin üstüne bu kazak belki ama ya da
Ya o şekilde de kullanabilirsiniz. Dediğim gibi az önce gösterdiğim şeyi hani daha spora getirmek için de böyle koyduğumuzda <laughs> siz de biraz askılık gibi kullandım ama mesela şöyle bir kazağı da kattığınızda üzerine
aa estağfurullah. Nereye katacağız bunu ya?
ve omzuna aldığında
Ha. Ha, ceketin üzerine kazak. Bak bunu yapmayız pek ama görünce de bayılırız.
evet
Buyurun.
daha böyle aslında aynı parçaları kullandık, aynı ayakkabıları kullandık.
Ay çok hoş olmadı mı?
Bu şekilde ben her yere <laughs> gidebilirsiniz. Hem gündüz arkadaş buluşmasına hem daha sportif belki bir şirkette çalışıyorsanız o şekilde kullanabilirsiniz.
Evet. Altına leoparları mı giydik?
Her zaman yine aynı şekilde kullanabiliriz onları da. Dediğim gibi yani uyum olsun diye mesela aynı şekilde boğmamak da gerekiyor.
Hı hı.
Hani hem kemerde leopar hem ayakkabıda Leopar, hani star parçayı tek bir şeyde kullanmak hem yeterli oluyor.
Yeterli, evet. Peki yapılan en büyük moda hataları neler son zamanlarda? Ben bir kere şu croplardan çok sıkıldım ya. Yani şöyle şöyle tamam çok güzel duruyor da şurada biten bir bluz üzerine ceket.
Evet.
Herkes tek tip yani.
Ve çok oversize mesela moda var.
Aşırı oversize yani eşimin ceketini giysem daha güzel duracak yemin ediyorum yani.
Evet. Aslında işte trendler o yüzden de işte
Ha ne nasıl moda hataları gözlemliyorsunuz?
yani aslında tabii ki hani bunun tabii ki bir <laughs> kuralı yok aslında modanın ama yine de biraz kendimize eleştirel yaklaşmamız gerekiyor.
Sıcak tut.
Hani proporsiyonumuza göre mesela herkes oversize giymemeli mesela ya da hani yok, çok tercih etmem.
Evet, değil mi? Siz giyiyor musunuz mesela, sever misiniz?
Ya ben kendime yakıştıramıyorum.
Mesela yani siz diyorsunuz ki evet.
Hani gördüğümde başkalarında beğen.
Kimler giyebilir?
Daha uzun, daha atletik yapıda, boy olarak daha taşıyabilecek, belki daha geniş omuzlu.
Hı,
Mesela benim omuzlarım çok dardır. Hani bunu dengelemek için daha hacimli parçalar tutarım mesela.
evet.
Hani genelde de hani zaten hep bir şeyle gelirler. İşte basenlerde bir sıkıntı var. Önemli olan onu aslında kapatmak da değil.
Nasıl kapatabilirim?
O çünkü bana göre bir kusur değil ama dengelemek gerekiyor aslında. Eğer rahatsız oluyorsa, içinde giydiğinde rahatsız oluyorsa dengelemek gerekiyor. O zaman üstte de o hacmi verirseniz ve bel hatlarını ortaya çıkartırsanız ikisi dengelenir ve daha hoş gözükür. Kendi de kendi içinde daha iyi hisseder. O yüzden her hani bir stil sahibi olmakla hani modayı ve trendleri takip etmek aslında aynı şey değil. Yani bir yerde vitrin giymek değil aslında bir stil.
Evet evet, moda olan şeyi alıp giymek kolay ama kendine ait bir stilinin olması.
Evet, kolay ama evet, o yüzden de dediğim gibi biraz da sosyal medyada işte beğendiğimiz şeyleri, işte Pinterest'te gördüğümüz şeyleri ama onlara bakarken burada hani hangi tarafımı daha ön plana çıkartıyorum, neden beğendim diye bir sorgulamak da gerekiyor ya da bunu giydiğimde nasıl bir karşı tarafa izlenim vermek istiyorum. Hani bunları biraz sorgulamak gerekiyor. O yüzden de <laughs> her beğendiğimizi almamak gerekiyor ya da
Evet, her beğendiğimizi almayacağız. Kendi vücut tipimize göre giyineceğiz. Bu arada burada aksesuarlar da var. Şimdi aksesuar kullanımı ile ilgili de birazcık biz şeyiz. Fazla cömertiz. <laughs> Yani o moda diye hem kolye, hem küpe, hem bileklik, hem yüzük.
işte o aşırı doz evet çok gözü yoran bir şey.
Bir de o bütün güzelliğini kapatıyor insanın gibi geliyor bana.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani boğulmadan her şeyi kıyafette de öyle, aksesuarda da öyle.
Hmm.
Dediğim gibi bunları hani kışın evet daha böyle sade renkler, daha soft renkler giyiyoruz. Daha hatta koyu renkler giyiyoruz. Mesela ben onlarda daha enerjimi yükseltecek mesela daha farklı renkler tercih etmeyi seviyorum. Mesela hani bir kırmızı şapkayla siyah bir palto veya işte bu şekilde böyle kırmızı daha renk katmak istiyorsam, neşeli tarafımı ortaya çıkartmak istiyorsam böyle kaşkollar takıyorum.
Hmm.
Ama dediğiniz gibi de mesela hem sallantılı küpeler hem kocaman büyük aksesuarlar, kolyeler gerçekten de hani Göz yorucu ve belki de hatta size göre rahatsız olduğunuz bölümleri de daha dikkat çekici bir hale getiriyor aslında.
Evet. Şey, bu şapkalar moda mı bu sene?
Her sene moda onlar.
Her sene mi?
Onlar da gerçekten gitmiyor.
Ben nasıl takılıyor bunlar ya? Ben hiçbir yakıştıramamışımdır hiçbir zaman kendime. Ben şöyle <laughs> nasıl takılıyor gerçekten saçınız bozulmayacaksa?
Ressam şap.
Yanlış takılıyor çünkü.
Aslında ben de kendime yakıştırıyorum <laughs> dermişim.
Ya ben sizin zannettim. Siz de yo yakıştı.
Ya benim aslında ama çok da hani öyle tercih ettiğim biraz daha evet böyle geride falan takmak gerekiyor bunu böyle.
Yakışır yani. Böyle mi takılır? Çok ısıtma amacı da yok gibi yani.
Çok. Yok evet bu tamamen aksesuar aslında.
Aksesuar.
Hani çok da yakıştırdığım aslında bir tarzda değil ama renk olarak istediğimde bu tarz şeylere başvuruyorum.
Hı hı. Hayır, çok da güzel yakıştı. Evet.
Mesela ya da normal kaşkol yerine hani farklılık katmak istiyorsanız böyle yaka kürkleri falan takabilirsiniz farklı renkte.
Hmm.
Hani düz bir şey. Belki bu fazla bir aynen.
Herhangi düz bir paltonuza.
Hatta giyeyim hemen isterseniz.
Ay evet, giyin lütfen. Yoksa ben giyeceğim şimdi. <laughs> Aa bakın mesela çift taraflı.
Evet, iki farklı kullanım amacı da mesela çoklu
Bir de bu tarafı var bunun. Pançolar vardı eskiden. Ne modaydı ya.
Evet.
Ne oldu onlara? Duruyorlar ama çok fazla kullanan yok galiba. Çok güzel oldu.
Mesela hani böyle düz bir renkte mesela onu hareketlendirmek için bu tarz şeylere başvurmayı seviyorum mesela.
Yani düz bir paltoyu ne kadar güzel. <laughs> Biz ne güzel olduk böyle. Hadi gidelim. <laughs> Bir şey diyeceğim. Evdeki kediler mahvetmiş bu arada şey.
Evet.
Paltonuza da mı yapmış?
Evet. Bazen dolaba hemen asmadığımda böyle şeyler.
Şey, tekir mi?
Sarman, sarman.
Tekirse yapın. Sarman bir de. O sarılar çok fena.
Hem de <laughs> üç tane.
Üç tane.
Üçü de aynı cins.
Çıldırmış olmalısınız. Gel yapımcımızın da iki tane, benim bir tane.
Kesinlikle.
Biz kedi seviciler.
Evet.
<laughs>
Her şeyimde maalesef onların izlerini görebiliyoruz.
Evet. Şimdi bu arada orada güzel bir elbise görüyorum. Triko. Yine o da zamansız. Moda triko muydu? Modası yün.
Yün.
Modası asla geçmez. Tamam, şöyle getirelim yönetmenim kızmadan.
Kurtarıcı yine bu üzerimdeki gibi mesela hani
Her an her yerde kullanılabilir. Sarman tüyleriyle <laughs> beraber.
<laughs> sıcak bir hava verip.
Evet. Sıcak bir hava verir gerçekten. Siyah olduğu için detayı görünmüyor ama güzel bir dekoltesi var.
Evet.
Hı hı.
Böyle V yaka. Mesela hani bu dekolte sizi rahatsız ediyorsa genelde hem de bu tarz böyle sallantılı uzun kolyeler kullandığınızda hem boyu daha uzun gösterir hem de bu dekoltedeki bir kapatır oradaki şeyi direkt.
Hmm. Hı hı. Evet. Bu arada tabii mesela bu güzel düz bir kesim olduğu için basen ya da göbek kamuflajı için de güzel.
Kesinlikle. Yani eğer ki basenlerden şikayet ediyorsanız daha böyle kesim.
Hani A kesim çünkü daha böyle belinize oturur ve o zaman basenlerinizi daha ortaya çıkartır ama böyle düz kesim mesela denimlerde de öyledir.
Hmm.
Hani skinny jean giymezsiniz basen eğer sıkıntınız varsa daha boot cut dediğimiz daha düz kesim fitleri tercih edebilirler.
Evet.
Bu yüzden de mesela bu elbiselerde her bedene uyabilecek elbiselerden biridir hani düz kesim.
Evet. Ben bu şeyi çok <laughs> sevdim, kaldım böyle.
Ama boyu uzundur, kısadır o size kalmış bir şey.
Evet, bu arada şimdi evet, çok güzel bir kolye, evet.
Bunu eklemeyi unuttum ama mesela spor giyimde içinize daha, mesela daha zincir ve daha böyle sportif şıklıktan bu tarz böyle şeyleri kullanabiliriz mesela aksesuar olarak.
Hı hı. Vücut tipine göre giyinme işini de galiba biraz yanlış anlıyoruz biz. Yani mesela şeyi görüyoruz ya, bu crop modası var ya şimdi, düz bir şey yani uzun bir şey bulmak çok zor.
Evet.
Ama o crop için gerçekten ince bir bel lazım, değil mi?
Hani öyle olursa daha iyi olur ama o zaman da yani çok da hani belki evet seviyordur.
Öyle olursa daha iyi. Ya da burası çok mu kısa, şey uzun mu olması lazım?
Daha o yüksek bel parçalarla mesela kullanılabilir.
Ha.
Yani zaten tabii ki hani hem crop hem düşük bel yerine yüksek belli bir parça giyerseniz aslında o crop da çok o kadar kötü göstermez. Hatta vücudu da dengeler. Aslında bir yerde güzel bir şey. Mesela hani yüksek bel giydiğinizde zaten üzerinize çok döklüm veremezsiniz. Hani o zaman daha boyunuzu keser yine de bacak boyunuzu uzatmaz ama hani crop tercih ettiğinizde daha yüksek belli parçalarla kullanmak avantaj o anlamda hani o mesafeyi de göbek mesafesini de kapatır biraz.
Hmm. Evet. Şu yüksek beli çok sevdim ben.
Güzel duruyor. Ben de hiç modası gitmesin.
<laughs> Bayıldım. Ama ya düşük bel geliyormuş yine, öyle mi bu sene?
Ya geliyor evet aslında kıştan beri mesela ünlü markaların maalesef <laughs> bize şey yapmasıyla ama gerçekten öyle.
Hmm. Nasıl giymişiz ya 90'larda? Şurada giymişiz ya. Var fotoğraflar.
Bence de.
Ben şu bacaklar şu kadar. <laughs> Şöyle bir gövde ve biz ona bayılıyorduk.
Kesinlikle bayılıyorduk. O zaman bizim için yani zaten çok böyle standart bir belle aslında hayatımıza denimler girdiği için belki de ilginç geliyordu, farklı geliyordu kesimi belki de düşük beller ama bence de kimseyi güzel <laughs> gösteren bir tarz değil.
Yahu otursan oturamıyorsun, tutsan tutamıyorsun. Evet, kesinlikle.
Ama hani tabii ki vücut tipi mesela elma tipi olanların bacak boyları daha uzundur, daha incedir. Hani üst bölgesi daha kısadır. Bir tek onlara <laughs> kısa, düşük bel yakışır. Onun haricinde kimseye yakıştırmaz <laughs> sanmıyorum.
Evet. Ben de valla o
Zaten geldiğini duyduğumda hemen böyle hayır gelmesin.
ama ne kadar da gelmiş olsa bence yüksek bel gitmez artık.
Ama evet gitmez yok. Onlar ve zaten çok uzun ömürlü olacağını düşünmüyorum. Belki maksimum bir sene daha olur. Ama çünkü insanlar biraz da onun rahatlığına da alıştı. Yüksek belin kurtarıcılığına,
Tabii çok rahat. O içine doldur. <laughs> Doldur fanilayı, belin de sıcacık tutsun, üşütmezsin de.
sırtın açılmasın.
Mis gibi bir şey. Peki siz nasıl oldu şeye bu moda ya ve alışveriş koçluğu, işte stil danışmanlığına geçiş?
Konforlu bir şey bence de. Aslında benim evet, geçmişimde böyle kurumsal bir bankacılık deneyimim var ama her zaman hani aslında daha çok benim marka kendi markamı kurma şeyim vardı.
Kısacık onu da öğrenelim.
Çünkü her zaman kıyafetlerimi kendim hazır giyim kullanmazdım. Kendim diktirdim. Kendim dergilerden oradan buradan işte yakayı oradan şuradan hep böyle tamamlayarak böyle parçalardan oluşturdum ve hep içimde olan bir şey ve Çevreme hep destek veriyordum.
Hmm, ne güzel.
Sonrasında Vakko Esmod'un uluslararası bir moda akademisi var.
Hmm.
Orada dedim ki ben bunu daha profesyonel bir şekilde öğrenmek istiyorum. Hani biraz da zaten bu konulara ilginiz olmanız gerekiyor. Seviyorum çünkü izlemeyi, bakmayı, işte Fashion Week'leri falan. Derken bunu dedim ki daha profesyonel bir şekilde gerçekleştim.
Eğitimini de aldınız.
Eğitimini aldım.
Hmm.
Sonrasında da böyle danışmanlık veriyorum. Aynı zamanda eş zamanlı da YouTube kanalımda da mesela kombinler yaparak paylaşıyorum. Hani günlük hayatta basic parçaları nasıl giyebilirsiniz, kurtarıcı parçalar falan.
Ay çok güzel.
Derken baktım tepkiler de çok güzel geliyor. Ve hani hatta böyle <laughs> şey bu haftada şunu çeker misin dedikçe falan bu şekilde ilerledim ve böyle böyle.
Ay çok güzel. İnşallah da böyle devam eder.
Çok keyif aldığım, sevdiğim bir iş. O yüzden.
O zaman danışırız size artık ya.
Tabii ki her zaman.
Evet. Ne yapmışım şimdi ben, bu proporsiyona uygun muymuş elbiseniz?
Gerçekten güzel. Mesela oradaki <laughs> çok yakışıklı.
Tam gözle giydirdi. <laughs> Ha oradaki?
Mesela kemer detayı, oradaki o hareket, mesela sade bir şeye de aksesuar gibi.
Hmm.
Mesela kemerdeki o detay orada aslında başka bir aksesuar kullanarak boğmamışsınız. O da güzel. Çünkü evet kemer gibi.
Yok, evet.
Mesela ben de çok aksesuar kullanmadığımda genelde ayakkabı tokamda kullanıyorum.
Çünkü ayakkabı da var. Evet.
İşte mesela kemerimin tokasında daha parlak seçiyorum ya da bir çantada mesela sadece deri değil de hani zincir detaylı parçalar kullanıyorum.
Evet.
O da bir aksesuar yerine geçiyor aslında.
Ama Pınar bana şey dedi ya, kalın çorap değildi dedi, ince giymeliydin dedi.
Evet, ince çorap olabilir.
Sizinkinden giymeliydim değil mi?
Evet veya da ten rengi de olabilir.
Ten rengi. Hmm, tamam, orada bir moda hatası yapmışım yani.
Çünkü ince bir kumaş kullanıyorsunuz. Onun için daha ince şey kullanmak daha yerinde olur.
Evet, kalın. Doğru söylüyorsunuz. Ama çorap ne demişler, mesafedir.
Ama
<laughs> Ünlü düşünür Seda Sayan demiş ya çorap.
<laughs> biliyorum biliyorum.
Biliyorsunuz değil mi? Çorap mesafedir. Evet, çok teşekkürler geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Çok keyifliydi bizim için.
Benim için de öyle.
Çok şeyler öğrendik. Yine en sevdiğimiz kapsül dolabı yayalım biz.
Tamam.
Tüketim çılgınlığına bir dur diyelim. Sevgili izleyiciler, uğurluyoruz konuğumuzu da.
Evet, her şey geldi geçti. Dün akşam neredeyse hiç uyumadım. Konuşmalarımı düşündüm, şöyle mi desem, böyle mi desem, her şeyi daha o yayına girdik dedikleri anda unuttum. Heyecanlandım tabii ki ama Selda Hanım'ın o rahatlığı, enerjisi o kadar güzeldi ki ben de ondan biraz daha rahat davranmaya çalıştım. Biraz daha kendim olabildim mi bilmiyorum. Daha hiç izlemedim bile. Şimdi videoya koyarken göreceğim. Böyle bir anı olarak da ilk kamera deneyimimi de böyle bir YouTube'da sizinle paylaşmak istedim. Böyle bir vlogum da olsun burada benim için de bir anı olarak kalsın istedim. Umarım siz de keyifle seyrettiniz. Bilmiyorum programı izlediniz mi? İnşallah izlemişsinizdir. Hepinize çok teşekkür ederim. Bu heyecanıma ortak olduğunuz için, beni desteklediğiniz için ve sayenizde hayatımda güzel şeyler oluyorsa hakikaten sizinle beraber oluyor. Umarım yeni tecrübeler, yeni deneyimler, güzel sürprizler hep böyle hayatımızda hepimizin olsun. Öyle. <laughs> Böyle bir anı olarak da bu burada dursun istiyorum. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.